Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet teori yapacağım çünkü yeni bölümler geldi. Şimdi öncelikle bu spoilerlara başlayalım. Spoilerları şu an ekrana koymuşumdur muhtemelen. Tabi bulabilirsem spoilerları koyarım. Burada e, şey yazıyor ki bu spoilerlarda mesela G-Man'in G-Man üzgün ve kameraman Titan kameraman da biraz üzgün ve üstünde Speakerman yok. Onu görüyorum. Bir de bir tane daha bulutları eksik. Yani şu silah eksik. Ve altlarında spoilerların bir şeyler yazıyor. G-Man'in G-Man'inkinde Secret Kept Hidden ve Titan kameramanında ise Will Change Everything yazıyor. Yani sırların gizli tutulması her şeyi değiştirir gibi bir anlam var. Onun dışında DaFuq Boom'un söylediğine göre bölüm altı dakikadan daha uzun olacakmış ve ha, Mayıs'ın son gününde veya Mayıs Mayıs'tan bitmeden önce gelecekmiş, onu söylüyor. Ki muhtemelen bir de store'dan bir şey daha paylaşmıştı. O, orada ne paylaştığını hemen bir bakıp geliyorum. Bir de spoiler olarak DaFuq Boom, evet, çok güzel spoiler vermiş DaFuq mağazasından. Simsiyah bir ekran. Simsiyah hem de arkadaşlar. Simsiyah hem de. Kendinize bakın. Hoşça kalın.